Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu avret yerini örtmek nedir? Vaciptir, farzdır. Evet. Erkeğin avret yeri neresidir? Yani genel cumhura göre mabene sureti ve rükbe. Yani diz kapağıyla evet şey arası, göbek arası kesin orası avret mahallidir. Ha, kadınlarda ise nedir? Kadın baştan aşağıya kadar tamamen avret, ancak el ve yüz. Bir de eğer ayakların üstü, eğer yani fistanı vesaire o izarı eğer kapatıyorsa olur. Eğer açıksa onu da avret saymışlar. Şimdi zaten okuyacağız. Ve anha radıyallahu anhu, yine Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun. Aleyhisselam kal, bu hadisi naklediyor. Diyor ki La yakbalullahu salate haidin illa bi khimarin. Rahul hamsete illa Nesai ve Sahabi İbn Huzeyme. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun diyor. Allah Resulü sellem şöyle buyurdu. Allah başörtüsü olmadıkça hayız görme yaşına girmiş kadının namazını kabul etmez. Yine Ummu Seleme annemiz, müminler annesi, Allah ondan razı olsun, diyor. Seyret Nebi sellem etusallil mer'etu fi dir'in ve khimarin bi gayri izar. Kal İzâ kâne dir'u sâbigan yugatti zuhûre kademeyha, evet o zaman namaz kılabilir diyor. Ahraca Ebu Davud ve sa'ime ve kafehu. Vakfehu. Evet, Ummu Seleme Allah ondan razı olsun diyor ki Resulullah şöyle buyurdu. Kadın izarsız, yani alta giyilen don olarak entarisi ve başörtüsü ile namaz kılabilir mi? Bu soru. Şöyle buyurdu Efendimiz. Eğer entarisi ayakların üstünü biraz evvel söyledim, örtecek şekilde ise, yani uzun ise ve kapatıyorsa, geniş olursa o zaman kılabilir. Ve illa eğer uzun değilse, örtmüyorsa kılamaz. Bu hadisten çıkan hükümler. Her iki hadiste kadının namaz kılarken başını, boynunu ve bedeninin geri kalan kısmını örtmesinin vacip olduğunu gösteriyor. Çünkü Ayşe annemiz hadisinde kastedilen şey bedenin başörtüsü takılan yere kadar örtülmesidir. Ummu Seleme hadisinde ise diyor ki geri kalan kısmının örtülmesi gerektiğini şöyle açıklamıştır. Eğer antarisi ayaklarının üstünü örtecek şekildeyse, uzunsa, genişse kılabilir. Bu ifade kadının bütün bedenini örtmesinin şart olduğunu konusunda gayet açıktır. Hadiste geçen evet entari kelimesi zamanımızda kullanılan cilbaba benzeyen bir giysi diyor. Kadının namazı ancak ayaklarının üstünü örtecek şekilde elbise giymesiyle caiz olur ve illa caiz değildir. Cumhur'a göre namazda avreti örtmek namazın sıhhati için şarttır. Eğer o avret örtmezse o namaz sahih değildir. Ayşe annemizin hadisini delil göstermişlerdir. Evet, bu hüküm olarak. Ancak bu hadisi evet delil olarak kullanmak problemlidir diyor. Çünkü bazen kabul edilmeme ile işlenen amelin sıhhatli olmayacağı kastedilir. İşte namazda avret örtmenin şart olduğunu ispat eden husus budur. Evet. Yine ancak diyor alimler her hür kadının namazdaki avretinin miktarı konusunda ihtilaf etmişlerdir. İmam Malik ve bazı sözlerinde İmam Şafii'ye göre yüzü ve elleri hariç olmak üzere kadının bütün bedeni avrettir, haramdır. İmam Ebu Hanife'den de bu yönde bir rivayet nakledilmiştir. Ne diyor? Nakledilen bir başka rivayete göre ki en doğrusu budur. Yüz, eller ve açıkta kalmaları genel bir ihtiyaç olduğundan dolayı ayaklar dışında kadın bedenin kalan kısmı avrettir. Yani el ve ayak. Evet, el ve yüz. Burada ne diyor? Burada da evet diyor yüz, eller ve açıkta kalmaları genel bir ihtiyaç olduğundan. Genel bir ihtiyaçtır. Ama ayak değil. Ancak Umm-u Seleme'nin kadının ayaklarının üzerine örtecek şekilde uzun bir anteri olursa evet bir zararı yoktur. Eğer o anteri o ayakları kapatmıyorsa yine avret mahalli örtmemiştir. Namaz sahih değildir. Evet. Örtülmesi vacip olan avret ile yabancı erkeklerden gizlenmesi gereken avreti birbirine karıştırmalarından kaynaklanmaktadır. Oysa kadının yabancı erkeklerden gizlemesi vacip olan yerlerine yüzde dahildir. Neden? Çünkü zaten en çok yani kadın yüzü fitneye sebep olur. Yüzün güzelliği kadının bütün avret mahalli gibi fitneye sebeptir. Yani öyleyse o yüzde ne diyorlar? Avret. O ancak namazda açabilir. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup anlayıp ve istifade etmek ve ümmette faydalı olmak Cenab-ı Hak bize nasip ve müyesser eylesin. Evet.
Yine üstadımız Allah ondan razı olsun. Dördüncü mesele diyor ki, şimdi tabii ki ehli iman birçok zaman gaflete düşerler. Yani birçok nimeti zahiri sebeplerden bilirler. Halbuki o zahiri sebep ister ihtiyar sahibi olsun, ister olmasın. İhtiyar sahibi olsa da olsa Bismillah demeli. Olmasa da manen her şey zaten Bismillah diyor. Bak burada ne diyor? Esbab-ı zahiriye eliyle gelen nimetler. Yani ağaç. Bir elma ağacın elinden Allah bize bir elma takdim ediyor. Gelen nimetleri. O esbab hesabına almamak gerekir. O ağacın yani hesabına almamak gerekir. Eğer o sebep ihtiyar sahibi değilse, ağacın ihtiyarı yoktur. Yani muhtar değildir. Mesela hayvan ve ağaç gibi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak hesabına verir. O Bismillah der manen Allah hesabına verir. O zaman sen de ağaçtan veyahut da inekten Allah hesabına al. Madem o lisan-ı halle Bismillah der o ağaç sana verir. Sen de Allah hesabına olarak Bismillah de ağaçtan al. Eğer o sebep ihtiyar sahibi ise inek, insan gibi, ha bir insan ihtiyarı vardır. Hayvan gibi değil. O da Bismillah demeli. Sonra ondan sen de almalısın. Yoksa alma. Çünkü delil nedir? Delil bir zahiri mana var, bir de işari mana var. Zahiri manada bak nedir delil? وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Zahiren bir adam bir inek keserse, yani Bismillah demezse o ineğin eti haramdır, yiyemezsin. <clears throat> Ayetinin manayı sarihinden başka bir manayı işaresi vardır ki, mun'im-i hakiki hatıra getirmeyen ve onun namıyla, onun adıyla verilmeyen nimeti yiyemezsiniz demektir. O halde hem veren Bismillah demeli, hem de alan Bismillah demeli. Eğer o Bismillah demiyor fakat sen de almaya muhtaç isen <clears throat> sen Bismillah de, onun başı üstünde rahmet-i ilahiyenin elini gör, şükür ile öp, ondan al, yani nimetten in'ama bak, in'amdan mun'im hakkı düşün. Bu düşünmek Cenab-ı Hakk'a karşı bir şükürdür. Sonra o zahiri vasıtaya istersen dua et. Çünkü o nimet onun eliyle size gönderildi. Madem bir insan senin rızkına vesile oluyorsa sen de ona teşekkür etmelisin.
Esbab-ı zahiriyeye perestiş edenleri aldatan iki şeyin beraber gelmesi veya bulunmasıdır ki iktiran tabir edilir. Birbirine illet zannetmeleridir. Hem bir şeyin ademi, bir şeyin yokluğu, bir nimetin madum olmasına illet olduğundan tevehhüm edilir ki <clears throat> o şeyin vücudu dahi o nimetin vücuduna illettir. Mesela adam diyor su olmazsa evet bu meyve olmaz. Meyvenin varlığını suya verir. Bu büyük bir gaflettir. Belki ondan daha ziyade orada bir ilim var, bir kudret var, bir irade var, bir hikmet var. Bütün bunlar Allah'a aittir. Öyleyse bir nimetin varlığı sadece bir sebep olan suya vermek caiz değildir. O suyu, <coughs> o toprağı, o havayı, o güneşi, o meyve hakkında ittifak ettiren kimdir? Cenab-ı Hakk'ın ilmi, kudreti, iradesi, hikmetidir. Eğer Cenab-ı Hakk'ın bu dört sıfat tecelli etmezse, sen su da versen, toprak da güzel olsa, güneş de olsa, hava da olsa o meyve olmaz. Öyleyse hiçbir zaman bir illet bir şeyin varlığına ve yokluğuna sebep sayma. Gaflete düşme ey mümin. Çünkü bir nimetin vücudu o nimetin umum mukaddematına ve şeriatına terettüp eder. Halbuki o nimetin ademi, yokluğu bir tek şartın ademiyle oluyor. Mesela bir bahçeyi sulayan cetvelin deliğini açmayan adam o bahçenin kurumasına ve o nimetlerin ademine sebep ve illet oluyor. Fakat o bahçenin nimetlerinin vücudu o adamın hizmetinden başka, onun hizmetin dışında yüzer şeriatın vücuduna tevakkufla beraber, o bütün birçok sebeplerle beraber illeti hakiki olan Cenab-ı Hakk'ın kudret, irade-i Rabbaniye ile vücuda gelir. İşte bu mağalatanın ne kadar hatasız zahir olduğunu anla ve esbab perestlerin, yani her şeyi sebebe veren o esbab perestlerin de ne kadar hata ettiklerini bil. Evet, biz diyoruz ki her bir varlıkta sebep Allah'ın adetidir, sünnetidir. Ama neticeyi sebebe vermek gaflettir, küfürdür. Peki netice kime vereceğiz? Cenab-ı Hakk'a vereceğiz. Yani sebep var, şartı adidir. Netice sebebe verilmez. Belki Cenab-ı Hakk'a verilir. O zaman o mümin doğru düşünmüş olur. O düşünce de Cenab-ı Hakk'a karşı bir şükürdür, bir hamddir. Cenab-ı Hak bu şekilde düşünmeyi ve bu şekilde anlamayı ve bu şekilde her amelimizi nimete ibadete çevirmeyi bize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.